Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Arapçada bir mana için konulmuş olan müfret lafızlara kelime denilir. Kalemun bir kalem, şecerun bir ağaç gibi lafızlar bir manaya delalet ettikleri için kelime olarak adlandırılırlar. Qicec ve bicec gibi lafızlar ise bir anlam ifade etmediklerinden dolayı kelime olarak adlandırılmazlar. Ağızdan çıktıkları için sadece lafız olarak isimlendirilirler. Arap dilinde kelime üç kısma ayrılır. Bunlar isim, fiil ve harftir. İsim kendi başına bir anlam ifade eden ve üç zaman dilimi olan geçmiş, şimdiki ve gelecek zamandan birisiyle beraberlik etmeyen kelimeye denilir. Örnek verecek olursak, Muhammedun, Muhammed, Hatifun, telefon, Seyyaretun, araba gibi lafızlar kendi başına bir anlam ifade ettiklerinden dolayı kelimedirler. Üç zaman diliminden birisiyle beraberlik etmediği için de isim olarak adlandırılırlar. Kelimenin ikinci kısmı fiil ise kendi başına bir anlam ifade eden ve üç zaman diliminden birisiyle beraberlik eden kelimelere denilir. Üç zaman dilimi şunlardır. Geçmiş zaman Arapçada mazi diye adlandırılır. Şimdiki zaman Arapçada hal diye isimlendirilir. Gelecek zaman Arapçada istikbal veya müstakbel diye adlandırılır. Fiil olan kelimelere örnek verecek olursak, Nasara geçmiş zamanda yardım etti. Yakra'u şimdiki zamanda ya da gelecek zamanda okuyor, okuyacak. Bu gibi kelimeler hem kendi başına bir anlam ifade ettikleri için hem de bir zaman dilimiyle beraberlik ettiklerinden dolayı fiil diye adlandırılırlar. Kelimenin üçüncü kısmı olan harf ise Arap dilinde kendi başına bir anlam ifade edemeyen ve bir zaman dilimiyle beraberlik etmeyen kelimedir. Harf olan herhangi bir kelimenin bir anlam ifade edebilmesi için ya bir isim ya da bir fiille beraberlik etmesi gerekmektedir. Örneğin ila, min, an, kad gibi kelimeler harftir. Bu lafızlar herhangi bir zaman dilimiyle beraberlikleri söz konusu değildir. Ve bir anlam ifade edebilmeleri için de ya bir isim ya da bir fiil ile beraberlik etmeleri gerekmektedir.
Arap dilinde kelime olarak sayılan isim, fiil ve harfin tanınması için kendilerine özgü bazı alametleri, ayırt edici özellikleri bulunmaktadır. Bu özelliklerden bazılarını şu şekilde açıklamak mümkündür. İsim olan kelimenin özelliklerinden bazıları şunlardır. Birincisi, sonuna tenvini kabul eder. Seyyaratun, raculun kelimeleri gibi. İsim olan kelimenin ikinci özelliği başına lam-ı tarif denilen elif lam takısını kabul eder. Er-raculu, es-seyyaratu kelimeleri gibi. Şöyle bir not da kaydedebiliriz. Tenvin ve elif lam takısı beraber bir kelimede gelemezler. Çünkü lam-ı tarif olan elif lam takısı marifeliği, tenvin ise nekireliğin sembolüdür. İkisi bir arada bulunamazlar. Üçüncü özellik ise isim olan kelimenin başında min, ila, an, fi gibi harfi cer denilen cer edatları gelir ve o ismi cer esre kılarlar. Dördüncü özelliği isim olan kelime muzafun ileyh olabilir. Muzafun ileyh olan isim esre ile harekelenir. Dolayısıyla sadece isim olan kelimenin sonu esre ile harekelenir. Çünkü kelime ya harfi cer ile ya da izafe ile esre kılınır. Bu ikisi de ismin özellikleri olduğundan ötürü sadece isim cer ile harekelenir. Misal olarak fiddari cümlesine baktığımızda dar kelimesi harfi cer olan fi edatıyla esre kılınmıştır. Abdullahi kelimesine baktığımızda ise Allah kelimesi abdu kelimesi için muzafun ile olmuş ve abdu kelimesi ile esre kılınmıştır. İsim olan kelimenin beşinci özelliği ise nida harfleri olan ya, eya, heya, ey ve hemze harflerinden herhangi birisi isim olan kelimenin başında gelebilir. Ya Allah, ey Allah ve Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü örneklerinde olduğu gibi. Fiil olan kelimenin bazı ayırt edici özelliklerini şu şekilde sıralayabiliriz.
Birincisi, fiil olan kelimenin te, ti, tu zamirini kabul etmesidir. Örneğin ketebte, sen yazdın örneğinde olduğu gibi. Ketebe geçmiş zamanda yazdı anlamını ifade ettiğinden dolayı fiili mazidir. T zamiri de muhatap olan faili ifade eder. Görüldüğü gibi fiil olan kelime fail olan T zamiri ile beraber gelmiştir. Fiilin ikinci özelliği sakin, tenis, müenneslik anlamını ifade eden ta harfini kabul etmesidir. Harecet, göz önünde olmayan gaib bir bayan çıktı örneğinde olduğu gibi. Burada şunu ifade etmekte yarar olacağını düşünüyorum. Fail olan t zamiri ve sakin olan müenneslik, tenis, ta harfi sadece fiili maziye mahsustur. Fiilin üçüncü özelliği, fiil olan kelime muhataba olan ya zamirini kabul eder. Bu ya zamiri fiilin sonuna bitişir. İzhebi, muhataba olan sen bayan git. Teşrebine, sen bayan içiyorsun örneklerinde olduğu gibi. Fiil olan kelimenin dördüncü özelliği sakin veya şeddeli tekit nununu kabul etmesidir. Bu nunlar fiilin sonuna bitişir ve bu fiile tekit anlamını katarlar. Unsurenne, kesinlikle yardım et. Leyekra'en, kesinlikle okuyacak gibi. Fiil olan kelimenin beşinci özelliği ma, lem ve lemma gibi nefi edatları, la harfi gibi nehi harfleri, sin ve sevfe gibi geleceği ifade eden mustakbel harfleri, kesinlik, azlık ve çokluk gibi anlamları ifade eden kad harfi sadece fiil olan kelimenin başında gelir. Ma feale yapmadı, lem yef'al henüz yapmamış, seyef'alu gelecekte yapacak, kad yef'alu bazen yapabilir örneklerinde olduğu gibi. Harf olan kelimenin ayırt edici özelliği ise kendisinde fiil ve ismin özelliği mevcut olmamasıdır. Eğer fiil ve isme özgü özellikler bir kelimede bulunmazsa o kelime harf olarak adlandırılabilir. Değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
İşlediğimiz derslerden anında haberdar olmak için abone ol butonuna tıkladıktan sonra yandaki bildirim ikonunu aktif etmeniz yeterli olacaktır. Bir başka videoda bir arada olmak dileğiyle sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.